Yine bir Free Fire videosuyla karşınızdayım. Ee, yine bir Free Fire'da hücum birlikte rakiplerimizi alt etmeye çalışıyoruz. Yine arkadaşım yok. Random takımlarla girdim. Normalde bir gün beraber girecektik. Ve aramız bir sarsıldı, onun için girmedik beraber. Onu bekliyorum biraz da. Şimdi buradan kitabı alacağız. Şu en arkadaki küçük binaya gideceğiz. Bakın işaret atayım. Şuraya gideceğiz.
Çelik halat burada.
Evet bakın şu, şuradakine gideceğiz. Ama adam atladı önümüze. Biliyorum. Şuraya atladı. Aim koydum. Evet gördük. Canı ooo çok güzel vurdu. Çok kral vurdu. Gerçekten saygı duydum yani. Gidip buradan kitabı geri almam lazım benim. Çünkü puanlarımızı of çok kötü geldiler ya. Şimdi onlar alacaktım kitabı tabii ki de. Bir de beni buraya attım, mükemmel ya. Şaka gibisin oyun bazen ya.
Beceri bekleme süresi.
Oo sıçtık ki biz. Tamam bunu biraz arttırdık da. Bizimkiler vurdu mu onu? Vurdu. Güzel. Nice. Bu maçı çevirebilme ihtimalimiz çok düşük. Ama deneyeceğiz. Yapamayız değil. İmkansız diye bir şey yoktur. Aslında şu binaya çıkarım. Oradan kitap alan birini vururum. Oradan kitabı bizim oraya ışınlarım. Sonra ben de ölürüm. Sonra kitap alır. Yine aynı teknikten devam ederim. Bu şekilde. Ama şunu vurmam lazım. Onun için de önce şuradan geçip bana vurmamaları lazım hiçbirini. Planladığım gibi olmadı tam da. Bunu arttıracağız. Oy çok zıpladık. Ee, hafif makineli tüfek. Hafif makinalı tüfek ya. Şimdi vurduk, hareket hızı gelmesi lazım dedim. Gelmedi. Leş serileri daha mantıklı ya şu an.
Şunu vurmam lazım gidip. Arkasına atlayıp indireceğim. Tabi arkasından vuruyor. Hayır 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 ya. Çok dengesiz oynadım. Tam açı alamadım. Karıştı ya oyun bir tık şu an. Bu adam evin ikinci katına geliyor. Evet, bunu da öldürdüm. Bunu da öldürdüm. Ama iki kitabı da onların oraya vermen çok saçma oyun. Bunu da burada indirdik. Kitabı alacak biri orada bekliyor çünkü pusuyor. Uf, çok hasar yedim. Dönmem lazım. Biraz bekleyelim. Bu maçı biz alma ihtimalimiz daha yüksek. Ama şuradan bu ikinci yazmayı almamaları lazım dedim, aldım. Şimdi bu buraya rush'a geliyor. Candan gidip ölmüyor ki adam. Donuk flash attım onun üstüne, bir de taradım ben bunu beş yüz mermiyle, yok. Adam ölmüyor kanki, yapacağımız bir şey yok yani. Elimden gelenin en iyisi bu. Ama şuradan güzel bir bomba sallarsam tabi muamma. Girmeden ben koydum bombası da ya. Şimdi bunu attığım bombaya ben ya. Yapacağım ya. Tabii şu an biz öndeyiz. iki puan olsa da bir puan olsa da sıfır puan. Oha. Oha buraya. Oyun aşırı kasıyor şu an. İptal et şunu. İptal et, iptal et. Güzel de. Bunu kırayım bir. Bunu bir kırayım.
Çok güzel. Çok mükemmel oynadım burayı. Bizim oğlanın çabuk el yazmasını alması lazım. Aptal al çabuk. Aptal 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 aptal. Tamam. Şimdi onlara o el yazmasını aldırmamam lazım bir yandan da. Bura bu anam. Aa. Üç kişi geldiler, sıçtık. Çok ani vuruş atıyor ya kadın. Tamam, onu indirdim.
Triple kill.
Tamam oğlum, kitap kitabı alın sana. Bizimkiler kitabı almıyor ki. Uf, vallahi bu maçı da kaybedeceğiz ya bunlar yüzünden. Kitap alıp benim savunmam gerekiyor ya illa.
Dominating.
Tamam, güzel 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 güzel. dokuz yıl. Ortada dur, şurada dur, şurada. Gel. Gel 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 gel. Gel burada. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Heh, dur burada. Şu an kitabı almamaları lazım. Aldılar. Vermedik. Güzel. Güzel. Ben burada kitabı savunuyorum. Ve kazandık. Dostlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten e, etkileşimler bu ara bir düştü. Bir abone eksikliğimiz de oldu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.